Evet arkadaşlar, az önce büyük olasılıkla killerimi görmüşsünüzdür. Şu anda ödül vergi maplerinde biraz bug var.
Onları göstereceğim. Bir olasılıkla bu bug kalacaktır. Eğer bana saldırmazlarsa göstereceğim. Mesela şöyle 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 gideceksiniz. En sonunda merdiveni böyle koyuluyor ya. Böyle gösterirken döndür döndür yapıp aşağı doğru yapıp bunu yerle bağlantılı yapacaksınız. Yani yerle bağlantılı yaptığınız takdirde hemen şu bağlantıyı kırdıktan sonra bu kırılmıyor. Kırılmıyor ya. İsterseniz bir deneyin. Kırılmıyordur önceki yaptığımda. Bu bug'ı değiştirmiş olabilirler ama sadece benim bildiğim kadarıyla bu bug bu kumlu şeyde oluyor. Bakın mesela benim dediğim taktikle adam ta şuraya kadar kale kurmuş. Siz de böyle kalelerinizi kurabilirsiniz. Yani büyük olasılıkla benim yaptığım gibi adamlar gelecek ve size saldırmaya çalışacak. Siz de onları öldüreceksiniz. Ben şu anda öldüm. Benim dediğim taktik yapacaksınız. Biraz daha video uzun olsun diye son kısma da veya büyük olasılıkla son kısma da biraz daha bu video kısa oldu. Böyle killerimi gösterecek bir tane yer ekleyebilirim. Tamam, bu videodan da bu kadar olsun. Şu anlık killerimi gösterirsem veya göstermezsem bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.